Merhaba arkadaşlar. Bu videoda BioTime yazılımı ile formüllerimizi oluşturarak personellerin maaş hesaplaması nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağız. İlk olarak üstte zaman kontrole gelip kurulumun altından ödeme koduna geliyoruz. Standart işlemlerden geç giriş, erken çıkış ve devamsızlık kısmının ayarlamalarını yapıyoruz. Diğerlerini de firmanızın politikalarına göre değiştirip kullanabilirsiniz. Değişiklikleri yaptıktan sonra üstten Bordro'ya gelip formül menüsü altında fazla mesai formülüne geliyoruz. yüzde elli fazla mesaiyi seçtiğimizde personelin saatlik çalışma ücretinin bir buçuk katı olarak hesaplama yapacaktır. Hesaplamaya geldiğimizde maaşı aylık resmi çalışma süresi olan iki yüz yirmi beşe bölüyoruz. Çıkanı bir buçuk ile çarpıyoruz. Hafta içi düzenimiz olan normal çalışma düzenimizle çarpıp formülü kontrol ediyoruz. Bu sayede hafta içi fazla mesaiyi hesaplamış oluyoruz. Hafta sonu mesaisi için yüzde yüz girerek formülümüzü bir buçuk yerine iki ile çarpıyoruz. Formülümüzde bu sefer holiday yani tatil düzenini seçiyoruz. Bu şekilde hafta içi ve hafta sonu fazla mesai formüllerini oluşturmuş oluyoruz. İstisna formülüne gelip geç kalma, erken çıkma ve devamsızlık için formüllerimizi oluşturuyoruz.
Bordro yapısı menüsüne gelip personellerin net maaşını ve geçerlilik tarihlerini giriyoruz. Oluşturduğumuz formülleri aktif ediyoruz. İzin, kazanç ve kesinti formüllerini oluşturmadık. Sizler oluşturursanız onları da bu şekilde dahil edebilirsiniz. Soldan hesaplama menüsü altından maaş hesaplamaya geliyoruz. Personelleri seçip başlangıç tarihimizi giriyoruz ve hesaplama butonuna tıklıyoruz.
Daha sonra rapor menüsü altından maaş detaylarına gelip başlangıç, bitiş tarihlerini seçip büyüteç simgesine tıklayıp işlemi başlatıyoruz. Formüllere göre personelin aylık kazanç ve kesintilerini hesaplayıp toplam maaşını görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz sağ üstte ok işaretine tıklayıp raporu dışarı farklı formatlarda alabilirsiniz.